Faça, kurban olduğum, neyi bekliyorsun, neyi? Neyi bekliyorsun, neyi? Vahiy gelmesini mi bekliyorsun ya? Allah'ım arkadaşlar. Nasılsınız, iyisinizdir inşallah. Şaka gibisiniz ya. Şaka gibisiniz arkadaşlar ya. Faça. Oğlum neyi bekliyorsun ya? Ben kobrayı getiriyorum arkadaşlar ya. Gerçekten kobrayı getireceğim ya. Ya bu sefer de faça mamba duruyor. Façada hareket yok. Façada kafayı yiyeceğim ya. Ya kafayı yiyeceğim ya. Abi bu nedir ya? Ya ne istiyorsunuz abi siz? Ne istiyorsunuz ya? Ne istiyorsunuz siz abi? Söyleyin bana ya. Abi. Ya eşleşmiş köpek ya. Karongu getireceğim şimdi. Kafayı sıyıttırdılar bana. Vallahi kafayı sıyıttırdılar ya. Yemeğini bile yemiyor. Ekmek koyduk buraya. Ah. Yaptığını beğendin mi? Nasıl bir psikoloji yaptıysan bu erkeklere. Şimdi getireceğim kobrayı bak. Kobrayı getireceğim şimdi. Yani çok az kaldı kobrayı getirmeme. Bak. Kuyruğunu indiriyor. Yo, ben kobrayı getiririm birazdan. Ben kobrayı getiririm abi. Bu ne, ben böyle bir şey görmedim ya. Kafayı yiyeceğim ya. Kafayı sıyıracağım ya. Neyi bekliyorsun Faça? Neyi bekliyorsun ya? Aa. Şaka gibi ya. Allah'ım ya Rabbim ya. Oğlum trip mi atıyorsun? Ne istiyorsunuz siz benden ya? Ne istiyorsunuz siz ya? Aha duruyor dişi işte, kuyruk indiriyor ya. Neyi bekliyorsun ya? Dur seni bağlayacağım. Bir dakika dur. Bunu bağlayacağım. Sizin hakkınızdan kobra gelir abi. Hepinizin hakkından kobra gelir. Şimdi bak şu karongu da getireceğim. Sonra kobrayı getireceğim. Bak ne oluyor seyredin. Heh. Abi böyle bir şey ben görmedim ya. Ben böyle bir şey görmedim ya. Bu nasıl bir süreçmiş? Nasıl bir benim algılarımla oynadı ya. Al. Şimdi kavga ederlerse de ayırırız artık. Biri bağlı, biri salık. Gel buraya. Ne oluyor bunlar birbirini mi tetiklesin abi? Ne oluyor yani? Al. Kavga ederlerse de ayırırım arkadaşlar. Biri bağlı, biri serbest. Yok ben kafayı yemek üzereyim ya. Böyle bir şey yok ya. Ne oluyor abi, siz ne yapıyorsunuz, ben çözemedim ya. Dişi kuyruk indiriyor. Getireceğim kobrayı, o olacak ya. Pati çekiyor, bir şeyler yapıyorsunuz. Yani ne ya abi, çözemedim ben bu işi ya.
Ya cidden çözemedim ya. Nedir abi bu? Ben anlamadım ben bunu ya. Hayret edilecek iş ya. Yalancı kızan mı geçiriyor bu? Ne yani bu? Abi yalancı kızan geçirse bu dişi durur durmaz ya. Bu dişler bir şey yapar ya. Kımıldamıyor dişi ya. Ya dişi kımıldamıyor ya. Yo, bunları kobra çözer abi. Bak bunları kobra çözecek, merak etmeyin siz. Hey maşallah benim tosunum abi. Bak gönlü façada bu kızın. Bu kızın gönlü façada da neyi bekliyorsun abi? Neyi bekliyorsun façaya? Vahiy mi gelmesini bekliyorsun? Neyi bekliyorsun ya? Aa, kafayı yiyeceğim ya. Ya Oğuz sen de böyle yapma diyenler var da abi ne yapayım siz söyleyin ne yapayım ya. Kendinizi benim yerime koyun ya. Üçüncü kızanı ya bu köpeğin. Üçüncü defa çiftleştirmeye çalışıyoruz bu köpeği ya. Ya geçen sene erkekler kendini yırtıyordu çiftleşmek için. Bu sene de erkekler hareket yapmıyor. Şu hareketlere bak, ne yani bu gelmedi mi daha abi? Ama bu dişinin durumu ne? Gelmediyse. Baksana duruyor dişi. Aa. Çok ilginç bir durum ya. Gerçekten çok ilginç bir durum. Kobrayı salacağım. Yani şu dişinin tepkisini göreceğim bak. Kaç gündür kobrayı getirmiyoruz. İnşallah da kobrayla çiftleşir. Şımarmayın. Şşt, gel. Kavga etmek yok. Kavga etmek yok. Şimdi çiftleşme algılamasın. Kavga etmek yok. Gel buraya. Hayır. Gel. Gel kızım. Gel buraya. Gel. Gel. Aferin. Aferin. Uslu. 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 Uslu durun. Bak ona da kuyruk indiriyor. Ona da diş atmıyor ya Rabbim ya Resulallah ya. Oğlum Karong sen neyi bekliyorsun oğlum? Sen neyi bekliyorsun ya? Ya sen neyi bekliyorsun ya? Neyi bekliyorsun ya? Atla atla. Haydi. Gel. Bak illa tutuşturacak ortalığı o da ya. Şeyin façanın yanından ayrılmak istemiyor.
Façanın yanından ayrılmak istemiyor arkadaşlar. Ben bunları façayla birlikte bırakacağım. Tamam mı? Eşleşirse eşleşir. Eşleşmezse de yapacak bir şey yok. Ama şimdi bir kobra ile görmem lazım ben bu dişinin hareketlerini. Kobraya böyle durup kobranın atlamama şansının düşük olduğunu düşünüyorum. Kobraya böyle durup kobra atlarsa kobra ile çiftleştireceğim. Gel. Gel kızım. Gel buraya. Gel. Haydi. Haydi. Bak façanın yanından gitmiyor mamba. Görüyor musunuz? Façayı bırakmıyor. Şimdi arkadaşlar. Ya bak görüyor musunuz? Şşş, dur tamam dur. Mambayı buraya getirdim. Mambayı buraya getirdim arkadaşlar. Gel, gel gidelim haydi. Gel. Şşş, dur kız. Hadi bir indir kuyruğu da bakalım kobra ne yapacak? Onlar gibi bekleyecek mi? Bir indir kuyruğu da bir gösterelim. Heh. Bir indir kuyruğu bakalım kobra bekleyecek mi diğer erkekler gibi? Ne yapacak sana? Ama yok işte, olmuyor arkadaşlar, olmuyor. Hadi, hadi oğlum. Yok işte saldırıyor bak, diş çıkartıyor ya. Onlara bunu yapmıyor işte bu köpek. Onlara bunu yapmıyor. Bak kobra yine insaflı ha. Bak kobra yine insaflı. Kobra yine insaflı. Vay arkadaş be, vay arkadaş be.
Ya baskın erkek. Alın size baskın erkek. Bak nasıl bastırıyor dişiyi. Heh, kafasını dönüyor. Ondan sonra devam. Heh. Baskın erkek. Gel. Gel. Yarın yine geleceğim buraya. Yarın yine aynısını yapacağım. Buraya gel. Şimdi arkadaşlar, yorum sizde. Neyi yanlış yapıyorum söyleyin. 3 tane erkek var. Üçünde de hareketler bu şekilde. Bu şekilde. Bakın kobra çok darbe aldıktan sonra mambayı tutmaya başlıyor. Ondan sonra mamba kuyruk kısıp yoluna devam ediyor. <clears throat> Yani kobraya izin vermiyor anlayacağınız. Olmuyor yani kobrayla. Baskın olsa da olmuyor yani. Onu da söyleyeyim. Hani baskın erkek diyorsunuz ya. Ha, baskın erkek bu işte bak. Her tarafını çamur içinde bıraktı. Zorladı, zorladı, zorladı. Sürekli de zorluyor. Sürekli de zorluyor. Sürekli diş atıyor, ciyaklıyor, kuyruk kısıyor, bir şey yapıyor. Mamba kaçıyor yani bir şekilde. Ama buna duruyor. Façaya duruyor. Bu sefer de faça Karong'da şu anda bekliyor. Yani bu hayvanlar daha önce eşleşmiş hayvanlar. Karong da eşleşti. En azından dişinin üstünde gördük. Façanın zaten eşleştiğini biliyoruz. Demek ki bir şey biliyor abi bunlar yani beklediklerine göre. Mamba duruyor. Bunlar bekliyor. Yani ben anlamadım, çözemedim. Yorumlar sizde. Yapın bakalım yorumlarınızı. Yani dar alan falan değil arkadaşlar. Burada açıkta. Dişi de burada, erkek de burada. Eşleşiyorsa burada eşleşsin. Yani ben bunları odaya modaya hiçbir yere kapatmam. Eşleşmiyorsa da eşleşmeyecek. Bu kalacak mamba. Bir daha da zaten eşleştirmem ben bunu. Uğraşmam. Uğraşmayınca kendi eşleşir. Uğraşınca olmuyor. Allah'a emanetsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.